Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere YouTube kanalından ne kadar para kazandığımı, neden uzun süre YouTube'a ara verdiğimi ve bundan sonraki kanal için planlarımdan bahsetmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar ben daha çok Amerikan borsası üzerine videolar çekiyorum ve çok niş bir alanda videolar üretiyorum aslında. Ve arkadaşlar YouTube sandığınızdan çok daha zahmetli, çok daha uğraştıran ve çok fazla emek isteyen, zaman isteyen bir uğraş diyebilirim. Yani ortalama bir videoyu çekmem 3 saatimi alıyor. Tabii ki bunun içerisine işte bir düşünüyorum, fikri düşünce aşaması dahil, videoyu çekmek dahil, ondan sonra araştırma yapmam gerekiyorsa onlar dahil ortalama olarak 3-4 saatimi alıyor diyebilirim. Şimdi ben ilk kanala başladığımda bir hobi olarak başlamıştım ben bu kanala. Fakat zaman ilerledikçe, ben videolar attıkça ve sizler de tabii ki takip edip izledikçe bu benim için bir hobiden ziyade böyle bir işe, uğraşa dönmeye başladı. Ve ben de artık geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Eylül ayından beri video atmıyordum kanala. Çünkü böyle biraz yorulmuştum. Biraz da bir bıkkınlık oluşmuştu. Çünkü yani bir video için 3-4 saat emek harcıyorsunuz. Karşılığında neredeyse hiçbir şey alamıyorsunuz. Bu biraz tabii ki bir şey yaratmıştı bende. Bir de motivasyonumu düşürmüştü. Şimdi arada tabii bu geçen süre zarfında ben de biraz dinlendim. Biraz daha enerjim yükseldi. Tekrardan bir istek oluştu içimde bir video atmaya yönelik. O yüzden sizlere bu süre zarfında neler oldu? YouTube kanalı ne kadar para kazandırdı? Eğer böyle bir kanal açma düşünceniz varsa değer mi değmez mi gibi sorulara cevap vermeye çalışacağım sizlere. Bir de tabii ki gelecek planlarımdan bahsedeceğim kanal için en azından. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben Amerikan borsalarına odaklı videolar çekiyorum. Daha çok ETF tanıtımları yapıyorum sizlere. Böyle bilgi amaçlı videolar çekiyorum. Arada şirketleri tanıtıyorum falan filan. Bazen yatırım felsefesi üzerine videolar atıyorum. Fakat benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de Türkçe olarak opsiyon satan fonları anlatan ilk kanal bu kanal. Benim bildiğim başka bir kanal yok. Hala da tahminimce yok o tarz içerikler üreten bir kanal. O yüzden yani çok niş bir alanda videolar çekiyorum diyebilirim. Şimdi öncelikli olarak ben bu şeyi biraz daha açmak istiyorum. Yani sadece opsiyon satan fonlardan ziyade daha farklı içerikler de üretmek istiyorum. Yine borsa üzerinde olacak. Yine Amerikan borsaları çoğunlukta olacak. Belki arada yine bir Türk fon tanıtımları videoları da çekebilirim arkadaşlar. Şimdi kanalın 3000'e yakın abonesi oldu. Şu an itibariyle 2934 tane abonesi var. Şimdi ben size bir kazançlardan bahsetmek istiyorum. Ne kadar para kazandırıyor YouTube? Eğer böyle bir kanal açma hedefiniz varsa, isteğiniz varsa sizin için de bir referans oluşturabilir arkadaşlar. Şimdi bu YouTube Studio'dan Analytics kısmına gittiğimizde şuradan son 28 gün değil de ömür boyu yapalım.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere yaklaşık olarak kanal açıldığından beri 8600'e yakın izlenme olmuş. Yani 82.000 özür dilerim, 82.000'e yakın izlenme var. 82.596 izlenme. Ve bunun karşılığında bu süre zarfında 20 dolar bir para getirmiş kanal. Tabii şimdi bu direkt 82.000'in karşılığı 20 dolar değil. Çünkü geçen sene Temmuz ayında kanalın para kazanması açıldı arkadaşlar. Bunun bazı şartları var tabii ki. YouTube arada bir değiştiriyor. İşte 4000 saat izlenme gerekiyor, 1000 abone gerekiyor falan filan. 1000 aboneye biz de çok hızlı ulaşmıştık sizlerin desteği sayesinde. Fakat kanalın izlenme saatlerinde bir problem vardı. Çünkü bir video ortalama 3-4 dakika falan izleniyor. Bu genelde YouTube'da bir standart haline almış durumda. En azından hani benim videolarım için diyeyim. Tabii ki diğer farklı içerikler, eğlence içerikleri çekiyorsanız onlar çok daha fazla izleniyordur diye tahmin ediyorum. Yaklaşık olarak Temmuz ayında kanalın para kazanması açıldı arkadaşlar. Ondan sonraki süre zarfında baktığımızda işte Temmuz'dan bu Mart'a kadar 20 dolarlık bir getiri sağlamış. Şimdi demiştim ya videonun başında, yani bir videoyu çekmek 3-4 saatim alıyor. 70'e yakın video attım arkadaşlar ben kanala. 70 çarpı 3'ten 210 saat diyebilirsiniz. Hadi yuvarlak hesap olsun. 200 saat emek koymuşum. Karşılığında 20 dolarlık bir getiri oluşturmuş. Yani saatim 10 sente geliyor gibi bir durum söz konusu. Tabii bu insanın hevesini kırıyor yani. Bir, ne için yapıyorum ki ben bunu diyorsun. Hani manevi şey bir tarafı, bazen arkadaşlar yazıyor, çok mutlu oluyorum işte senin sayende şunu öğrendim, bunu öğrendim, işte sağ ol, şunu aldım, bunu sattım falan filan. Yani yatırım tavsiyesi vermiyorum tabii, ben daha çok bilgi veriyorum ama insanlar kullanıyor bunları. Bu bilgileri ya da yatırım tavsiyesi olarak algılıyorlar, alıyorlar, satıyorlar kafalarına eserse. Yani bir saat emek veriyorsunuz, karşılığında 10 sent alıyorsunuz. Biraz komik oluyor. Bu benim biraz motivasyonumu kırmıştı. Şimdi şöyle bakarsanız arkadaşlar, şuradan mesela daha fazla göster dediğimde aylık bazda da size şeylerini göstereyim, kazançlarını göstereyim kanalın. Şimdi baktığınızda mesela kanalın en çok şey getiren videosu, şuradan aylığa geçersek mesela ay ay görelim önce, sonra günlüklerden de tek tek bakarız. Mesela kanalın en çok para kazandıran videosu arkadaşlar benim kendi finansal özgürlük yolculuğumuzu anlattığım videoydu. Genelde ben de bu tarz içerikler izlemeyi seviyorum. Yani böyle anlatıp anlatıp duruyoruz ama bir canlı bir örnek var mı karşıda, o her zaman bir soru işareti olarak kalıyor arkadaşlar. En çok mesela bu kazandırmış. Ne kadar kazandırmış? 2761 görüntüleme karşılığında 2.68 dolar para kazandırmış mesela. Bu sadece reklam geliri bu arada arkadaşlar. Onun haricinde şeyler dahil değil. Yani 1000 görüntülemeye işte 1 dolar almış gibi düşünebilirsiniz. Ondan sonra yüksek temettü ödeyen emtia fonları geliyor. Hiç beklemezdim açıkçası bu videonun en çok kazandıran ikinci video olmasını. Sonra bir Türk tanıtım videosu var. Son dönemde yine böyle kişisel şeylerimi anlattığım bir video daha var. Neyse, işin özeti arkadaşlar. Aylık bazda da baktığınızda, onu da size şuradan göstereyim. Gelir kısmında çıkıyor olması lazımdı.
Aylık kısımda da baktığınızda Temmuz ayında yeni açılmıştı kanal, 2 dolar getirmiş. Ondan sonra Ağustos'ta yine 2,5. Eylül ayında bir 5 tane ya da 6 tane video atmış olmam lazım. Ya 4-6 arası hatırlamıyorum. 5 dolar getirmiş. Ondan sonra zaten ben de şey yapmayı bıraktım. Video atmayı bıraktım yani. Aşırı yorulmuştum, sıkılmıştım bir de. Haftada 2 video atmaya çalışıyordum. Yani canlı yayın yapıyordum. Mesela 3 saat boyunca canlı yayın yapıyordum yani. Ondan sonra kanal zaten yavaş bir şekilde böyle ölüme terk edilmiş bir şekilde gidiyordu yani. 1,5 dolar, 2 dolar falan filan diye. Şimdi bunları şundan dolayı anlatıyorum arkadaşlar. Yani hobi olarak başlasam da burada açıkçası bir maddi bir kazanç görmek insanı motive ediyor. Yani devam etme isteği oluşturuyor insanda. Şimdi bundan sonraki ben neler planlıyorum onlardan bahsedeyim. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar bizim kanalda katıl aboneliği yok. Ben bir katıl aboneliği oluşturmak istiyorum. Katıl abonelerine özel videolar atmak istiyorum açıkçası. Ve bunun içerisinde mesela videoları da çeşitlendirmek istiyorum kanaldaki. Örneğin mesela bilanço okuma videoları yapmak istiyorum. Mesela kendi sahip olduğum hisselerin bilançolarını anlatabilirim. Daha sonra temel analiz videoları çekmek istiyorum. Yani bir sürü kişi çünkü borsayla ilgileniyor ama temel analizi bilen, o bilançoyu nasıl okuyacağını, şirketin işte geliri, gideri, kar marjı nedir, işte serbest nakit akışı nedir gibi gibi şeyleri insanlar genelde pek bilmiyorlar. Ben onu fark ettim. Yani böyle opsiyon satan fon anlatıyorum, opsiyon anlatıyorum, işte oynaklık endeksi falan diyorum. Yani bir arkadaşım bir yorumu vardı. Benim çok komiğime gitmiş. Demişti ki abi sen ne anlatıyorsun diye. Gerçekten de haklıydı o yani. Anlattığım şeyler pek karşı tarafa şey yapmıyor gibi geldi bana. Pek hitap etmiyor gibi geldi. O yüzden biraz daha böyle genişletmek istiyorum anlattığım şeyleri. Sadece temettü ve opsiyon satan fonlardan ziyade daha da böyle farklı yatırıma yönelik şeyler de anlatmak istiyorum. Eğitim videoları da çekmek istiyorum. Temel analiz eğitimi dedim. Bu katıla özel olabilir. Belki bir kısmı açık olabilir. Sonradan katıla özel olabilir. Diğer şey de mesela şirket tanıtımları, işte geleceğinin parlak olduğunu düşündüğüm, mesela şu an herhangi bir cirosu olmayan fakat büyük yatırımlar olan şirketler var arkadaşlar bir sürü. Onları tanıtmak istiyorum. Onları anlatmak istiyorum sizlere. Benim de bazılarına işte yatırım yapıyorum. Bazılarına sadece uzaktan izlemekle yetiniyorum. Hani bu tarz böyle farklı içerikler oluşturmak istiyorum. Sizin de bir fikriniz varsa lütfen yazın yorumlara. Çünkü sonuçta ben bunları çekiyorum ama izleyen kişiler sizlersiniz arkadaşlar. Sizin geri bildiriminiz önemli. Sizin geri bildirimleriniz doğrultusunda şekillendiriyorum ben kanalı daha çok. Ve şimdi siz ne yapabilirsiniz bu şey içerisinde? Birincisi arkadaşlar beğen tuşuna tıklayabilirsiniz. En yapacağınız basit iş o olabilir. Abone olabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Bunlar alternatifler. Maddi durumunuz el veriyorsa mesela özel teşekkür atabilirsiniz. Bu mesela benim kanalımdaki herhangi bir video. Şurada teşekkürler butonu var mesela. Buradan işte yaşadığınız ülkedeki şeye göre, nedir onun para birimine göre böyle benim mesela 2 dolarlardan 500 dolara kadar atabiliyorsunuz. Bunları ben ayarlamadım bu arada. YouTube kendi ayarlıyor. Eğer ben değiştirebiliyorsam bir bakacağım burada.
Böyle teşekkür edebilirsiniz maddi durumunuz el veriyorsa. Ya da diyorsanız ki ya sana teşekkür edeceğime <laughs> gider yatırım yaparım diyorsanız o da olur arkadaşlar. Beğen tuşuna tıklayabilirsiniz. Siz ne kadar çok beğenirseniz YouTube o kadar fazla kişiye öneriyor bu videoları. Daha fazla insana ulaşıyorum. Bu da benim için tabii ki güzel bir motivasyon. Yani sonuçta anlattıklarım boşa gitmemiş olduğunu hissediyorum. Diğer bir şey dediğim gibi katıl aboneliği açacağım. Yine bütçeniz el veriyorsa katıl abonesi olabilirsiniz. Kanalın içeriklerini daha da çeşitlendireceğim. Bu sayede biraz daha denemek istiyorum. Hem böyle bir şevkim geri gelmişken aynı zamanda bunu da bir denemek de istiyorum tekrardan. Yani YouTube'u öyle bir anda işte bir sene denedim, bıraktım şey olsun istemiyorum. İleride pişmanlık duymak istemiyorum. Çünkü yine güzel, hoşuma da gidiyor yani hala daha bu şey. Size böyle bir şeyden bahsetmek istedim arkadaşlar. Hani bu kanalın tabii ki bir benden de izleyenlere bir bilgi aktarımı oluyor. Fakat bunun karşılığında ben ne elde ediyorum ya da ne elde etmiyorum, onlardan bahsetmek istedim. Yani umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi fikirlerinizi lütfen yazın arkadaşlar aşağı. Bu katıl aboneliğiyle özel videolar olabilir, farklı içerikler olabilir. Bunları lütfen yorumlarda yazın. Çünkü sizden gelen geri bildirimlere göre ben çeşitlendireceğim bu kanaldaki içerikleri arkadaşlar. O yüzden size bu sayede yine bu zamana kadar verdiğiniz destekler için de çok teşekkür ediyorum. Yani bir senede 3000 aboneye ulaştık. Kimi insanlar yani çok zor olduğunu, devam etmemi söylediler bana. Bunun bile büyük bir başarı olduğunu söylediler. Yani onlara da biraz daha hak veriyorum ben açıkçası. Yani devam ettikçe, çünkü bu bir bileşik getiri gibi artıyor izlenmeler ve aboneler. Aynı borsa yatırımı gibi düşünebilirsiniz. Yıllar içerisinde her sene %20 büyütsek kanalı mesela bileşik getiriden dolayı 100 binlere, 500 binlere doğru neden gitmesin diye düşünüyorum ben de. Buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi fikirlerinizi mutlaka yazın arkadaşlar. Şu videoyu ekle, şunu ekleme, biz bununla ilgilenmiyoruz. Şunu koyarsan daha iyi olur gibi şeyler söyleyebilirsiniz yorumlarda diyeyim. Dediğim gibi teşekkür butonundan maddi destekte bulunabilirsiniz. Katıl aboneliği açıldığında ben tekrar duyuracağım. Oradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bütçeniz el vermiyorsa ya da bunları yapmak istemiyorsanız da bir beğen tuşuna tıklayıp paylaşabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Bu tarz destekler de benim için gayet önemli ve motive edici şeyler arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.